Çok yoruldum, işten geldim. Biraz dinleneyim bari. Şurada televizyonu da açalım. Bugün ne kadar yoruldum ben ya. Bakar mısın, şaftım kaymış. Çok yoruldum. Televizyonu da açtım. Hmm, bu kanalı beğenmedim. Ay, televizyon nereye gitti? Elektrik mi kesilmişti acaba? Neyse, televizyon açılana kadar ben bir e, şurada mutfakta atıştırmalık bir şey yapayım. Karnım.
Arkadaşlar dışarı gelsenize.
Aa, kimin sesiydi o? Aa, Elif.
Elif.
Aa, o kimdi? Tünelin orada
Elif.
Aa, ben tam yemek yiyecektim
bekliyorum.
Tünelin orada.
ama geliyorum Elif. Ay, kapımı kilitlemişim, açayım.
Geliyorum Elif'ciğim.
Kap Kapımı da
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
kilitleyeyim. Perdemi de çekeyim.
Merhaba. Merhaba.
Geliyorum kızlar.
Çabuk seni. Hadi. Bir şey,
Hayırdır, bir şey mi oldu?
bir şey aklıma geldi de.
Ne oldu?
O kadar güzel bir havada neden kamp yapmıyoruz sizce?
Kamp mı?
Güzel fikir.
Aa, güzel fikir ama benim de karnım çok acıkmıştı. Kampta bir şeyler yer miyiz?
Benim çantamda zaten var.
Yani.
Yersiniz siz onlardan.
İpek'in çantasına bak.
Aa, bir sürü şey. <laughs> İpek, bütün malzemeleri hazırlamışsın.
Otomatik çantası var.
Ha, tamam o zaman.
Şimdi bir dakika, e, otobüs durağına gidelim.
Hadi gidelim.
Oradan otobüsü bekleyelim.
O tamam. Otobüs durağına gidelim.
Tamam. Hadi gelin beni takip edin.
Tamam.
Çünkü ben, birisi acıkırsa benim çantamdan alabilirsiniz.
Tamam, otobüs daha gelmedi.
Ben de gideyim oturayım şuraya.
Aa, otobüs geldi.
Aa,
Hadi binelim. Geliyorum.
ben bir dakika. Ha, ben de
Neredeyim? Bindim mi?
Binmedin.
bilmedim.
Anne bin.
Neredeyim ben? Ha, bindim.
Bu otobüs sizi kamp alanına götürüyor.
Tamam. Be, bana anne değil mi? Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar, kızlar geldik.
<laughs>
Geldik. Yine
Yaşasın. İniyoruz.
Hoppa.
Ay, ama bir şey söyleyeceğim. Kamp yapacağız da.
Ateşi yaktım.
Ne zaman yaktım? <laughs> Hangi ara yaktın?
Çamp, çamp, çamp ne ya? Ee, çadır kurmamız gerekiyor.
İşte çadırdan bahsettim de anlamadım.
İçine de yatağımızı kuracağız.
Ay, bu çok güzel burası.
Ee, çantaya, çantaya basın.
Çanta? Evet. Tamam. E, çantadan çıkartalım çadırlarımızı. Ay, çadır da kurduk.
Kuruldu mu? Ha, kurdum. Çadır değil, tulum kurdum.
Tulum kurduk kızlar. Çadır getirmedik bu biz.
Evet.
Siz de mi tulum getirdiniz?
Evet.
Evet, sabah oldu zaten.
Aa, sabah oldu.
Biz kurana kadar olur ancak.
Biz kurana kadar evet anca ne yapalım. Geç, geç çıktık.
Dondurmacı var.
Ay, birazcık uyuyalım ama ya.
Hadi biraz denize girelim. Anne niye uyuyoruz?
Bu- Burada dondurmacı var ama.
Deniz mi var?
Denize gidelim.
Hadi denize gidelim.
Geliyorum.
Ay çok güzel. Burada da şey var, kumsal.
Hadi burada biraz duralım, böyle yüzelim sonra dans edelim.
Çok güzel. Dans edelim, tamam.
Yüzelim, dans edelim sonra.
Tamam.
Olur.
Bir şey söyleyeceğim.
Ay yemek yiyeyim.
Çok güzel şezlong.
Tamam, konuşmayalım burada biraz. Hadi biraz kampa gidip top oynayalım. Gelin.
Kamp alanına mı?
Evet.
<laughs>
Pamuk şekeri aldım ben kendime çocuklar.
Oynayacağız burada.
Top çıkaracağım şimdi.
Aa, top oynayalım.
İpek sen benim takımım. İpek sen benim takımımda ol. <laughs> Tamam mı? Gel benim yanıma İpek.
Tamam. Ne oynayacağız?
Top.
He?
Hadi üçüncü kez top oynayacağız diyorum. Tamam İpek. Hadi gol atalım.
Hadi atın bakalım. Biz de atalım. Biz nasıl atıyoruz?
Topu almamız gerekiyor.
Ha.
Almamız gerekiyor ama. Bu da öldü. Top benim. Top bende. Allah.
Allah, bak nereye gidiyor kızlar? Ya bir şey söyleyeceğim. Çok güzel geldik. Tamam.
Top gidiyor. Aa!
Aa!
Kim oraya kadar gönderdi?
Topumuz denize düştü.
Olamaz.
Topumuz denize düştü.
Olamaz. Ağlıyorum. Çok üzüldüm çünkü.
<laughs> Arkadaşlar çok yorulmadık mı? Birazcık uyuyabiliriz sanki.
Ne? Orada değilim ya ben şu an. Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. At, cips yiyelim o zaman. Atıştırmalık yiyelim.
Ben size şeyden vereyim. Ay arkadaşlar.
Yemek yiyelim, evet, bence de yemek yiyelim.
Atıştırmalık yiyelim.
Atıştırmalık.
Yiyorum. Ben de pizza yiyeyim.
Arkadaşlar.
Ben de tost getirmiştim.
Arkadaşlar. Ben hamburger getirmiştim kendime bir tane.
Kek yiyeceğim ben. Ben de kek yiyeceğim.
Ben tost yiyorum kızlar.
Ben hamburger yiyeceğim ama nasıl yiyeceğimi de bilmiyorum.
Melis, İpek oturarak yenir.
İsteyen var mı? Yok, ben kek yiyeyim.
Teşekkür ederiz.
Ben de hamburger yiyeceğim.
Ben size gitar çalayım o zaman.
Gitar çal. Ben yemeğimi yedim.
Ben de yedim. Tamam, ben size çalayım.
Ay, hadi çal bakalım.
Alkış yapın. Böyle bir hareket var ya, hareketlerden de.
Söylemezsem yapmıyorsun.
Çok güzeldi. Çok güzeldi. Başka da çalıyor bak. Kavurma.
Ağlıyor öyle.
<laughs> Çok güzeldi, çok güzeldi. Tebrikler, tebrikler.
Oturdunuz mu?
Evet.
<laughs> Tamam. Bir dakika. <laughs> Ee,
<laughs> Ay kızlar, biliyor musunuz işte
Ateş kendi kendine açıldı.
işte çok çok yoruldum da ka- kamp iyi geldi yani. Teşekkür ederim kızlar. Ay ne kadar güzel yemek.
Vay.
Neler hazırlamışsın sen böyle Elif?
Alıp yiyebilirsiniz. Öyle bir yetkiniz var.
Yetkimiz olmuyor.
Nyam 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 nyam.
Evet.
Hmm, çok güzelmiş.
Olsun, yedik.
Çok teşekkür ederiz İp- Elif.
Teşekkürler Elif.
Kamp çok güzel oldu gerçekten.
Mis gibi tabak.
Evet, çok güzel oldu. Teşekkür ederiz.
Aha, gece oluyor.
Evet, ne oluyor gece olunca? Aa, çok güzel buraları. Gökyüzündeki yıldızları görüyor musunuz çocuklar? Ne kadar güzel bir hayat.
Bir dakika. Ben e, iki dakika burada biriyle konuşmam gerekiyor. Gidip geleceğim, olur mu?
Tamam.
Allah.
Siz kamp ateşinin orada bekleyip korkunç hikayeler falan anlatırsınız.
Tamam. Hadi kızlar gelin size bir hikaye anlatayım ben.
Tamam.
Çok uzun sürebilir o yüzden.
Evet. Ee, Elif, İpek sen de otur. Şimdi bir varmış bir yokmuş. Bir gün, bir gün bir dede varmış, tamam mı? Ortanıza geleyim. Dede varmış. Dede böyle çok böyle torunlarına masal anlatırmış. Ondan sonra bir gün dede masal anlatırken torunu uyumuş. Sonra yatağa götürmüş. Sonra gitmiş odaya, içeride televizyon izliyormuş. Bir bakmış yukarıda bir sesler geliyor. Nasıl sesler ama nasıl sesler? Ondan sonra o seslerden sonra e, gitmiş dede yukarıya bakmaya. Yukarıya bakmaya gittiğinde ne olmuş biliyor musunuz kızlar? Şey olmuş. Ee, ne olmuş biliyor musunuz? Meğersem yokmuş orada. Torunu gitmiş.
Nasıl yani? Nasıl ya?
Evet, torunu gitmiş. Ondan sonra e, torunu gittikten sonra o torununu aramaya başlamış. Bu sefer çok korkmuş. Sonra acayip sesler gelmiş kızlar. Acayip sesler gelince bu sefer de demiş ki Allah Allah demiş, torunum nerede? Bilmiyorum.
İnanamıyorum.
İnan.
<laughs>
Yani gerçekten öyleymiş.
Bilmiyorum kızlar. Siz bildiğiniz hikaye var mı? Ah, ateşimizi kim yaktı? Az önce sönmüştü değil mi?
Kim yoktu acaba?
Beni mi yaktılar?
Enteresan. Oh my god.
Biz değişik... My God değil. Değişik sesler çıkıyor.
Nasıl?
Değişik sesler duyuyorum sanki. Şıkır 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 diye. Bak, duyuyor musunuz?
Evet.
Ee, ne yapacağız? Elif nerede?
Elif bir yere gitmişti. İşi vardı. Gelecekti ama hala gelmedi.
Guru guru guru.
Aa,
Guru guru.
Olamaz.
guru guru diyor. Kızlar sesi. Oo.
Vaa!
<laughs> Çok kötü arkadaşlar.
Vıy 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 vıy.
Hmm, bu ses de ne? Ay ay ay.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne bileyim, ses çıkıyor çok.
Gel gel. Vıy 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 vıy.
Bakar mısınız? Duymuyor musunuz?
Ben kötüyüm.
Artık gerçekten çok korkuyorum kızlar.
Ben kötüyüm diyor. Bu kim olabilir ki böyle?
Ne bileyim ben. Ay, bu ne ya? <laughs> Bu kim? Allah cezanı vermesin. Durun çocuklar, benim elektrik şopum var. Vaa! Gel buraya. Bu ne biçim tip? Yüzünü göster. Hadi kaçalım.
Kaçalım.
Çabuk.
Hadi kaçalım.
Geliyorum. Aa! Kampa canavarlar bastı. Tamam, arabayı kim kullanıyor? Çabuk. Gitsene. Arabayı kim kullanıyor?
Kullanamadım.
Çabuk. Otobüse binemiyor. Çabuk. Arkada. Aa!
Dın dın dın.
Tamam.
Kurtardık.
Hey!
Yaşasın.
Oley!
İnebilirsiniz.
Evet, inebiliriz.
Uhu!
Elif nerede diye sorsanız.
Aa, Elif nerede?
Elif yok.
Elif'i orada unuttuk.
Mekan diyor.
Elif'i orada unuttuk kızlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Belki evinde olabilir mi?
Olabilir mi?
Evindedir.
E?
Belki evindedir. Evine gelmiştir belki.
Olabilir. Hadi evine gidelim. Evdedir zaten o.
Orası benim evim.
Evet. İpek ne?
Orası İpek'in evi.
Elif'in İpek Elif nerede?
Orası benim evim.
Elif benim karşımda.
Evet.
Ay! <laughs> O kırmızı biri gördüm ama neyse. <laughs> Ha, Elif'e geldik. Evdedir. Elif! Dili zile basalım.
Hey Elif.
Zile basmadan nasıl çıktınız? Ne oldu? Ne oldu? Kızlar ne oldu lan? Ay, bu kim? Allah! Ay!
İşte.
Ay!
Kaçalım.
Nereye kaçıyoruz?
Kaçalım.
Kızlar.
Nerede o canavar?
Elif yemek yiyor. Elif sana ne oldu böyle?
Elif sen neye dönüştün böyle? Bu canavar sen misin?
Elif'i iyileştirelim kızlar. Var mısınız?
Evet.
Vallahi.
Ben Elif'e şimdi bir ilaç verip ona iyileştireceğim.
Ben ona ilaç vereceğim.
Tamam.
Hop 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 hop.
İyileşiyor. Yaşasın kızlar, iyileşiyor.
Bana ne oldu?
Aa, bakın iyileşti.
Ya.
Elif, Elif. Sen ay, herhalde sana e, kampta birileri bir şey yedin herhalde.
Bana ne oldu?
Yeşillik bir şey mi yedin?
Bir şey mi dokundu acaba?
Oldu, olabilir. Yüzün nereye gitti lan? <laughs> Hey, hadi bakalım, mutlu olduk.
<laughs> Oley! Wey!
Hadi görüşürüz kızlar.
Hoşçakalın.
Herkes evine.
Hadi herkes evine gitsin.
Hadi herkes evine gidin. Hoşça kalın kızlar.
Burası benim evim.
Aa, pardon.
Bu kim be?
<laughs> Kim kim?
Bakın be.
Aa, tamam çıktık.
Burası benim evim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkes evine. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Güle güle. Kapıyı da kilitlemişim. Tamam.